Herkese merhaba arkadaşlar. Vahşi Kitaplar serimizden tamı tamına 7. bölümüyle devam ediyoruz. Vallahi çok ilerleme kaydettik sizinle. Bu kitap okumak çok eğlenceli. Juan Villoro'da çok teşekkürler vahşi kitapları yaptığı için. İlk başta bana böyle nasıl söylesem sıkıcı, bunaltıcı geldi. Bir dakikalık şimdi bir mola, bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vahşi kitaplar. Bu kitaplığın sana ihtiyacı var yeğen, dedi heyecanla. Buraya gelmem için anneni ikna etmek ne kadar zor oldu bilemezsin. Yıllardır bunu istiyorum. O benim yarı deli olduğumu düşünüyordu. Bir an durdu ve ne diyeceğini hesaplıyor gibiydi. Doğrusu pek de normal sayılmam. Ama kim sıradan biri olmak ister ki? Tanımaya değer insanları diğerlerinden farklı kılan bir şey olmalıdır. Benim oradan olmamı mümkün kılan tesadüf, işte o zaman fark ettim. Babamın gidişinden sonra annemin işlerini yolunda koymak için yalnız kalmaya ihtiyacı vardı. Ve sonunda dayımı ciddiye almıştı. Ciddiye almıştı. Dayım gözleri şu sözleri söylerken hiç olmadığı kadar çok ışıldıyordu. Bu eve geldiğinde kitapların varlığını hissettiler. Duyguları beni biraz korkutmuştu. Ama dayım devam etti. Senin ne tür bir princeps okur olduğunu biliyorum. Princeps ne demek arkadaşlar? Bu arada burada kitabı biraz kesiyorum. Princeps ne demek? Princeps ne demek? Bunu abone olanlara ve bildirimleri açanlara soruyorum. Alta yorumlara yazın. Bana da söyleyin arkadaşlar. Ben bu cümleyi bilmiyorum. Şu an çünkü diğer bir kitap okumamız yapılıyor. Şu an meşgul bütün herkes, zaten uyuyacağız. O zamana kadar bu cümleyi unuturuz. Yorumlarda bekliyorum bu arada. Abone olun. Abone ol.
Okur olduğunu biliyorum. Bu araştırmamız gerekecek. Kitaplar ben geldiğimden beri hareket ettiler mi hiç? Aslında biraz tuhaf bir şey oldu. Bu sefer çok sessiz kaldılar. Sanki bir şey hazırlanıyorlar. Sanırım burada yaşayacağını biliyorlar ve acele etmek istemiyorlar. Onlardan sanki birer insanmış gibi bahsediyorsun. Değil, bahsediyor, sonsuza dek yaşar ve kendilerine okur yararlar. Dayım hayalleri yıkmak istemiyordum ama ümit vermek de istemedim. O yüzden şöyle dedim. Belki de kitapların ilgini çekmiyorumdur. Dedim. Hayır abi, heves kırılır ya. Benim bundan hevesim kırılır. Mesela sen kötü bir kalecisin. Anında bak dur bir dakika. Anında kalp tık bitti. Bu kadar. Yani anında kötü söz söyledin. Biz bırakır, biz bırakır, biz bırakır. Özür diledim, bir daha yapmayacağım dediğinde o kalp geri açılır. Ama üstünde izleri kalır. Bakın size bunu nasıl anlatabilirim? Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Şu an bunu bir kalp sanın. Bu şu an benim kalbim. Sen bana kötü söz söyledin. Ve benim kalbimi biraz kırdın. Sonra daha da kötü söz söyledin. Dislike attın. Abone olmadın. Abone sayılarımı düşürdün. İyice kötü şeyler yaptın. Bildirimlerin hepsini kapattın. Ama sonradan özür dileyip her şeyi yeniden şey yaptığında işler yoluna giriyor. Ama bakın kalpte iz kalıyor. Şunları görüyor musunuz, bu izleri bak. İyice göstereyim. İzler burada kalıyor yani. Eğer arkadaşınıza bir şey söyleyecekseniz onu iyi düşünün. Şu an bu videoyu önemsemediğinizi biliyorum. Çünkü diyeceksiniz ki bu kitap okuma ya. Kitap okumayla işim olmaz. Geç. Bana şöyle oyunla gel. Ne bileyim BS gel, PUBG gel, Roblox gel, Mini Minecraft gel. Onlar dersiniz çünkü biliyorum. Aranızdan çoğu kişi şu an kitap bile okumuyor. Eskiden ben de öyle değildim. Ben kitabın K'sini yapmazdım arkadaşlar. Ama babam sonra dedi ki hadi gel sana YouTube kanalı açalım. Babam dedi ki harbi mi dedim. O da tamam dedi. Açtık işte. İşte böyle biraz daha videoları yeni yüklemeye başlıyorum. 6, 7, 8 video. Akrabalarıma söyledim. Fake video, fake aboneler geldi. Böyle 70-80'lere çıktım. Hatta şu an rekorum 89 mu? 90'larda evet. 90'larda 100 olsaydım şey alacaktım. Babama telefon kılıfı alacaktım ama sonradan Abone sayım bir anda 56'dan 56'dan da 17'ye düştü. Fake yorumlar yüzünden bütün ümitlerim kırıldı diye hissedeceksiniz. Ama ben aslında ümitlerimi kırmadım. Daha çok çalışacaktım. Çünkü bir YouTube kanalı gelişmek istersen her zaman daima video çekmelisin değil. O videoyu daha fazla çalışıp onu ileri seviyeye götürmelisin. Bak şu an burada kitabımı böldüm ve sizinle konuşuyorum burada. Sizinle. Şşt. Dinliyor mu beni? Sizinle konuşuyorum. Şu an bunu ne dinliyorsunuz, ne bakıyorsunuz. Ya bu kitap okuma, vahşi kitaplar ne, 7. bölüm ne? Ya boşa çekiyorsun, geç diyorsunuz. Şimdi aranızdan bazıları bunları diyorsunuz. Şimdi anneniz babanız zorla okutuyor. Yani dinlettiriyor. Biliyorum çok sinirleniyorsunuz. Ben de öyleyim. Mesela bugün de aynısını yaşadım. <sighs> Ödevlerimi yapınca annem işte telefon vereceğim sana dedi falan filan. Ben tamam dedim. Ödevimi yaptım. Türkçe ödevimi unuttum. Anne dedi ki Türkçe ödevini getirdim. Hayır dedim. Akşam geldi Türkçe ödevini yaptım. Ama ne yaptı? Maksimum bana bir saat dedi. Ben yarım saat oynadım. Evet. Dedi ki o yarım saati de, yalnız bu arada bir şey diyeceğim. Şu Eymen Esat IŞIK bölümü var ya, babam orada yanlış yazmış. Kusura bakmayın. Eymen Esat IŞIK değil. Eymen Esat IŞIK. Orada bir yanlışlık var arkadaşlar. Şu an ben düzeltemiyorum. Orada bir yanlışlık var. Eymen Esat IŞIK değil. Eymen Esat IŞIK olacak. Önce kitaplarda gördüğünüz bak. Şu an sizinle konuşuyorum. Kaç dakikamı sizinle konuşmak için ayırdım. Şu an hiçbir videomda bu kadar uzun konuşmadım biliyor musunuz? Şu arkamdaki tahta, bu tahta var ya, ben daha birinci sınıfa geçtiğim an anladım. Birinci sınıfa. Ki hesaplamaları kolay yapayım diye. Birçok videosu da var ya, babam izin verirse yüklerim. Bazen de farklı şeyler yapmayı düşünüyorum, böyle konuşmalar. Aynı bunun gibi. Bakın. Eğer şık biri durmak istiyorsanız, mesela şu an Elon Musk dünyanın en zengin adamı ama tek, yani robotlarla yaşıyor. Robotların da duygusu var mı? Yok. Anca duygu şeye eklerse o da duygulu olur. Ama bir insanla görüştüğünüzde, bütün şeylerinizi akıttığınızda, bütün içinizdeki hırsları, her şeyi akıttığınızda rahatlıyorsunuz. Yani şu an babamın rezonans kanunundan daha farklı bir şey oldu şu an benim anlattığım. Daha farklı. Yani kitap okumayı geçti bu. Vahşi kitaplar değil artık bu. Bildiğin Sus. Neyse biz devam edelim. Zaten birkaç dakikamız var. Hemen hızlıca bitirelim. Bu olabilir elbette. Bazı dahi çocuklar büyüdükçe aptallaşır ve kitaplar da onlarla ilgileşmeyi bırakır. Senden bahsetmiyorum tabii. Bence kitapları sen de inceliyorlar. Okumayı severim ama o kadar çok değil diye ekledim. Televizyon seyretmeyi tercih ederim. Bisiklet binmeyi, köpeğim La Pinta'yla ya da arkadaşım Pablo'yla oynamayı. Evet, burada kitabımızı bitiriyoruz. Diğer bölümde konuşma yapmayacağım. Birkaç kelime ekleyeceğim tabii ama konuşma yapmayacağım. Çünkü bu bölüm bir bölüm olmadı. Neredeyse konuşma oldu. Neyse, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Zilleri açın, tümü deyin. Bak bazı arkadaşlarım kişiselleştirme diyor. Yeni videolarımdan haberdar olamıyorlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için tümü deyin. Tümü. Tümü deyin ki bütün bildirimlerimden, bütün abonelerimden haberdar olun. Sonraki videoda görüşmek üzere bakın. Sizlere bir şey daha diyeceğim. Okumayan bir insan yani şu an 150 soru çözüp 150'de 150 yapsa, ben ona kitap okuyor musun diye sorsam hayır dese ben ona inanmam. Neyse, like atmayı unutmayın. 11. dakika olduğunda süren bit olmaz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.